MOTOSİKLET Mİ KADIN MI? İkisi de değil.
MOTOSİKLET Mİ hatun mu? Hatun. <laughs> Neden? Ya neden neden?
Herkesin elindeki kendine girsin.
Düşündünüz, bence sizin cevabınız var.
Ne üstüne binmek anlamında ne, ne anlamında?
Motosikleti her türlü elde edebilirsin yani. Sadece yapman gereken biraz para biriktirmek.
Aşk.
Yaşım kaç abi? on sekiz. on sekiz. Şimdi ne yapıyorum? Manita arıyorum.
Kişiye göre değişiyor, motor ya da aşk.
Yanınızda bir kadın var, bir de motosiklet var. Hangisini alıp gidersin?
Hangisi daha güzel?
Bilemiyorum, onu sen karar vereceksin.
MOTOSİKLET Mİ KADIN MI?
İkisi de değil. <laughs> Ben e, bir kere hiç motosikletçi biri değilim.
Evet.
Korkuyorum motosikletten. Çünkü tanıdığım, çok sevdiğim insanlar böyle kolları bilmem ne şöyle falan olanlar var.
Evet.
Öyle. E, o yüzden çok motosikletçi değilim. Scootercı bile değil. Ben bisikletçiyim.
Bir şey soracaktım. MOTOSİKLET Mİ SEVGİLİ Mİ?
MOTOSİKLET. MOTOSİKLET.
Neden?
Satarım, para kazanırım.
E, sadece ticari olarak mı?
Evet.
Başka türlü olmuyor, öyle mi?
Ben korkarım ben.
Başka sizler? MOTOSİKLET Mİ SEVGİLİ Mİ?
Neyse, ben cevabım yok galiba.
Siz?
Ben de cevap vermiyorum.
Ya siz? Siz bayağı düşündünüz, bence sizin cevabınız var.
Sevgili ben.
Sevgili mi? Peki. MOTOSİKLET Mİ AŞK MI?
Aşk.
Teşekkürler. MOTOSİKLET Mİ AŞK MI? MOTOSİKLET Mİ hatun mu?
Hatun.
Hatun mu? Neden hatun?
Abi ben olsaydım yemin ederim gene hatunu seçerdim.
Ee, ne olsaydın ee,
Abi, bak motor dediğin basar. Tamam mı? Hatun dediğin yani hayatını <laughs> hayatını değiştirir. Cidden.
Evet.
Yaşım kaç abi? on sekiz. on sekiz. Şimdi ne yapıyorum? Manita arıyorum. Ama o manita boş boş para harcıyorum. Doğru değil mi? He? Boş para, para harcıyorum. Ama evlendim mi çocuğun olacak. Çocuğuna masraf vereceksin. Niye abi motor? Motorun ne farkı var? Bozuyorsun. Benzin yutuyor.
Benzin yutuyor da şimdi e, motosiklette sevgili ayarlayan da var.
Abi o da doğru. Bak çok güzel.
Düşmüyor bana.
Bak çok güzel mantık.
Valla motor var ama karı düşmüyor.
İyi, teşekkür ederim kardeşim.
Aşk aşk.
Teşekkürler.
Yardır abi, yardır.
Motor abi.
Neden motor?
Öyle motor abi.
Neden ama hani bir nedeni vardır. Sürüyorum diyebilirsin mesela.
Yani aşk terk ediyor abi. Aşk, aşk terk ediyor abi.
Evet.
Ama motor terk etmiyor ki abi.
Aşk mı?
Valla ben ikisini de seçmiyorum.
İkisini de seçmiyor musun? Neden?
Yok, sevmiyorum. Motor.
Neden motor?
Motor daha iyi.
MOTOSİKLET mi yoksa elindeki mi?
Elimdeki.
Neden?
Herkesin elindeki kendine
MOTOSİKLET mi aşk mı?
Ee, aşk.
Neden aşk?
Yani zor bulunan bir şey ama motosikleti her türlü elde edebilirsin yani. Sadece yapman gereken biraz para biriktirmek falan.
Motosiklet aşk.
Neden aşk?
Çünkü motosikletle ölme şansım var, aşkınla ömür boyu geçirme şansım var.
Teşekkür ederiz. Neden? Neden?
Çünkü aşk belli bir süre, belli bir süreden sonra biter ama motosikletle ben sonsuza kadar kullanabilirim.
Motor.
Neden?
Çünkü motor Motorun olunca zaten aşk da oluyor, kızlar da yanında oluyor yani abi.
Neden?
Motosiklet bence. Ben motosiklet aşığıyım. Bence motorum olsun zaten her şey olur diye düşünüyorum.
MOTOSİKLET mi, aşk mı?
Kişiye göre değişiyor, motor ya da aşk.
Ama bir tanesini seçmen lazım. Sana göre.
İnsana göre motor, araca göre Kawasaki.
Aşk.
Neden aşk?
Ee, çünkü aşk e, güzel bir duygu. Herkesin bu duyguyu yaşamasını isterim.
MOTOSİKLET mi hatun mu sizce?
Hatun.
MOTOSİKLET mi hatun mu?
Hatun.
<laughs> Neden? Ya neden neden? Tamam, neden?
Hatun iyidir ya.
Neden motosiklet?
MOTOSİKLET yanlış yapmaz.
Hatunlar yapıyor mu?
Yapar.
Ne gibi mesela?
Her türlü yanlışı yapar.
Mesela örnek verelim.
Örnek vermek gerekirse neyse, çok da fazla kurcalamaya gerek yok ama motosiklet abi.
Abi bilmiyorum ama herhalde kadınlar mı? Kadınlar ya.
Kararsız.
Kadınlar. Motorlar da keyifli.
Muazzam. Motor, hatunsa kıpır.
Genelde motora hep arkada bindim. Çok az önde yani tek kullanıcı olarak, ilk kullanıcı olarak ben bindim ama ne bileyim, onun da bir keyfi başka ya.
Her şey
Yanınızda bir kadın var, bir de motosiklet var. Hangisini alıp gidersin?
Hangisi daha güzel?
Bilemiyorum, onu sen karar vereceksin. İkisi de çok kaliteli. Onu biliyorum sadece.
Hangisi galiba?
Hangisini alman lazım?
Hangisi göz alıcıysa galiba.
Ee, o gün hangisine ihtiyacım varsa galiba.
Yani.
<laughs> Yani abi dürüst olmak gerekirse sanırım böyle bir şey olurdu.
Göreceli diyorsun.
Bu adamın bir lafı var. Keyif aldığın sürece varsın.
Aa.
Evet öyle.
Siz katılıyor musunuz buna?
Katılıyorum.
Neye katılıyorsunuz?
Motor mu kadın mı diyorsan direkt motor abi. Motor yani.
Yok.
Değil mi? Değil mi?
Motosikletten keyif alan bir adamım. Çok iyi binemedim biliyorum ama keyif alıyorum. Ee, bir düşünürüm de o düşünmem.